Efendim, ikisi kasa odasına girdiler.
Canım, sonunda her şey bizim olacak. Rahatça yeni hayatımıza başlayabiliriz.
Ses şuradan geldi. Yürü, gidip bakalım. Patron çok meşgul. Hadi yürü, içeriği arayalım.
12'ye çeyrek var. Neredeler?
Yoldalar efendim. Demin bir ses kaydı geldi. Dinleteyim.
İşimiz bitti.
6 adam var. Diğer adamlar nerede?
Nikhil, mücevherleri aldığımız zaman sonsuza dek bu ülkeden gidebiliriz ve uzak bir şehre gidip oraya yerleşebiliriz.
Oraya 3 adam girmişti. Ama bir tanesi çıktı.
Ay olamaz, soygun yüzünden unutmuşum. Orada düşen şey neymiş?
Önemli bir şey değil. Ben hallettim. Hey, gel. Şu pencere açık. Biri girmeden kapamama yardım et. İçeri kimse girmesin.
Götür. Patrona götür. Yürü.
Lakşya!
Hey, indir silahı! İndir silahı! <laughs> Nikhil, hemen ailemi bırak lütfen. Yoksa onları vururum.
Olamaz.
Buyur. Senin işini ben yaptım. Kendi adamımı öldürdüm. Şimdi sıra Mişta'da.
Nikhil dur! Lütfen bırak onu. Ona bir şey yapma lütfen.
Neden? Hey, kim olduğuna bakın.
Sanskarımız gelmiş olmalı.
Alın ve defolun buradan.
Kontrol et.
Anne sen... Swara iyi misin? Evet anne. Ben iyiyim.
Harikasın Swara. Sen sözlerini tutuyormuşsun. Tam da zamanında.
Nikhil, bizden istediğin işi yaptık. Şimdi ailemi bırakıp buradan defol git.
Çok doğru Swara. Sözünü yerine getirdin ve işini çok iyi yaptın. Ama biliyor musun şu kardeşinle onun kocası hiç söz dinlemiyorlar. Sürekli bizi oyuna getirmeye çalıştılar ve biz buradan gittiğimiz gibi polisi arayacaksınız. Bu yüzden de arkamızda tanık bırakamayız. Nikhil'le ben bugün bu ülkeden ayrılacağız ama önce sizin bu dünyadan gitmeniz gerekiyor. Teker teker hepsini vurun. Unutmayın, onları başlarından vurun. Hı? Zavallılar acıyla debelenmesin. Bazen kötüler kazanır işte, gördünüz mü? Hepsinden önce de Swara'yı vurun. 3 dediğimde. 1, 2. Nikhil! Nikhil! Kalk!
İyi ki siz geldiniz. Yoksa bizi öldüreceklerdi.
Maheshwari evi.
Boşuna kaçmaya çalışmayın. Polis evin etrafını tamamen sardı. İndir silahını. İndir yoksa seni vururum.
Bankayı soyanlar bu ikisi.
Komiser bey, her şeyi açıklayabiliriz.
Sen yanıldın. Ve Nikhil de yanıldı. Yolunda ne kadar zorluk ve acı çekse de iyiler her zaman kötüleri yener.